Türkiye gastronomide öncü ülkelerden biri. Bu noktada kültürümüzün zenginliği mutfaklarımıza, masamıza da yansıyor. Tabii bu noktada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan gastronomi liselerinin açılacağını duyurdu. Üstelik bu büyük bir de ekonomi aslında. Gelin hızlıca detaylara bakalım.
Pişirici gruplar, soğutma grupları, market buzdolabı grupları, unlu mamuller grupları, set üstü gruplar dediğimiz kaşık, çatallar, tencereler, tabaklar.
Gastronominin zenginliği ve ülkeye sağladığı katkılar hiç şüphesiz çok büyük. Sadece gastronomi damakları değil, ekonomiyi de besliyor. Dünyanın dört bir yanındaki ülkelerde bunu görüyoruz. Mesela İtalya pizzası, makarnası derken yeme içme üzerine büyük bir ekonomiye sahip. Bu noktada önemli bir adım da atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan gastronomi liselerinin açılacağını duyurdu. Öyle ki Anadolu'nun kadim sofrası şimdi gençlerin elinde, dünyaya açılıyor açıklamasını da yaptı. Gastronomi, turizm ve ihracata olan katkısı da çok büyük. Bu noktada canla başla büyük bir emek veriliyor.